Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber on iki bin dört yüz doksan altı K'lık açılım yapıyoruz gençler. İnanılmaz açılım yapacağız. Şöyle kadromu tanıtayım. Bir tane kalecilik şu var. Ama kullanamıyorum. Messi doksan yedi bildiğiniz gibi. Salah, Ramos karardı, anlatmıştım. Maçları gerçek yapacağız. Ajan, ajanlardan yapmayacağız biz. Ajanlardan yapmayacağız. Mesela Çegli'ye ihtiyaç yok. Gerçek gerçek yapı yapı. Bugün üç dört tane transfer yaparız. Derken Coutinho bizim ilk transferimiz olsun. Coutinho. Rashford'u satalım. Teknik. Neymar'a ve Koulibaly'e bastı. Bu benim açımdan güzel oldu. Bugün hepsini bitirmeyeceğiz. altı yediye kadar kullanırız. Evet, inanılmaz bir bölüm bizi bekliyor demiştim diğer videoda. Bugün video kısa olacak ama içerik büyük olacak. İçerik büyük olacak abi. Ricardo Chiellini, Giorgio Chiellini bana geç abi, Chiellini mailini boş. Benim ihtiyacım olan o değil. İlkay Gündoğan alırım abi. Alırım. Alırım abi İlkay'ı ya. İlkay'ı alırım. Ee, dört yüz diamond'ım vardı, onu açtım, Lemar çıktı. İlkay Gündoğan. Isco alamam. Merih geldi ama almıyorum.
Rafael Varane alıyorum. Alırım abi, affetmem hiç. altıya kadar açacağız, haberiniz olsun. Gençler ben biri... Uf, kadroya bak be. İnanılmaz oldu. on iki K'lık açılım yapıyoruz gençler. Şimdi biraz defansa yola gidelim. Raheem Sterling, Luis Suarez. Gerek yok. Jordi Alba. Gel abi Jordi Alba. Evet gençler. Bugünlük bu kadar olsun. Bu inanılmaz transferlerle videoyu kapatayım. Kaç transfer yapmışız bir bakalım. Varane, İlkay, Jordi Alba, Coutinho, Lemar, Koulibaly, Insigne. Evet gençler, kendinize iyi bakın. altı binde kalalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.